Merhaba arkadaşlar. Dün haberi çıkan Hande için bugün bireysel eylemimizi gerçekleştireceğiz. İnsanlara broşür dağıtacağız ve bunun Özgecan gibi haber olmasını isteyeceğiz. Duyulmasını isteyeceğiz. Nasıl ki Özgecan için 3 gün milli yas ilan edildiyse Hande için de aynı şeyi istiyoruz. Şimdi başlayacağız. Paylaşım yaparsanız çok teşekkür ederiz. Merhaba. Dün Hande adında bir trans kadın yakılarak katledildi. Haberiniz var mıydı? Özgecan için bu kadar ses çıkardık. Lütfen siz de susmayın. Merhabalar. Dün Hande adında bir trans kadın katledildi. Haberiniz var mıydı? Yakılarak katledildi. Bir insan yakılarak katledildi. Haberiniz var mıydı? Özgecan için bu kadar ses çıkardık. Lütfen siz de susmayın. Lütfen susmayın. Sosyal medyadan paylaşımlarınızı yapın. Teşekkür ederiz. Merhabalar. Dün Hande adında bir trans kadın yakılarak katledildi. Haberiniz var mıydı?
Haberim yok, ilgilenmiyorum.
Neden ilgilenmiyorsunuz? Bir gün siz de yakılabilirsiniz. Ya işinize gelmezse öyle olur.
Fazla konuşmasam.
Az önceki kadın fazla konuşma dedi. Çünkü neyse. Merhabalar. Dün Hande adında bir trans kadın yakılarak katledildi. Haberiniz var mıydı?
Hayır.
Buyurun. Özgecan için bu kadar ses çıkardık. Hiçbir yayın kuruluşunda görünmedi. Lütfen sosyal medyadan desteklerinizi verirseniz çok sevinirim.
Tamam.
Çok teşekkür ederim. Merhabalar. Dün Hande adında bir trans kadın yakılarak katledildi. Haberiniz var mıydı? Özgecan'dan haberiniz oldu değil mi? Lütfen bunun da bilginiz olsun. Buyurun. Lütfen buyurun. Merhabalar. Dün Hande adında bir trans kadın yakılarak katledildi. Haberiniz var mıydı? Yok. Özgecan'dan haberiniz vardı, doğru mu? Var. Tamam, lütfen siz de susmayın, haberiniz olsun. Lütfen sosyal medyadan desteklerinizi bekliyoruz. Merhabalar. Merhaba. Dün Hande adında bir trans kadın yakılarak katledildi. Haberiniz var mıydı? Özgecan'dan haberiniz oldu mu? O zaman bundan da haberiniz olsun, olur mu? Buyurun. Buyurun. Teşekkür ederim. Dün Hande adında bir trans kadın yakılarak katledildi. Özgecan'dan haberin vardı değil mi? Evet, bundan da olsun, olur mu? Sosyal medyadan paylaşım yapıp, evet, paylaşım yapıp destekte bulunursan çok sevinirim. Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. Merhabalar. Dün Hande adında bir trans kadın yakılarak katledildi. Haberiniz var mıydı? Özgecan'dan haberimiz oldu değil mi? Lütfen sosyal medyadan desteklerinizi verip paylaşırsınız. Herkesin haberi olsun. Çünkü bir kadın yakıldı.
Ne yapacağım?
Bunu vereyim. Biz de sosyal medyadan destekte bulunacaksınız. Ben teşekkür ederim. Güle güle.
Merhabalar. Dün Hande adında bir trans kadın yakılarak katledildi. Haberiniz yoktu değil mi? Şaka yapmıyorum. Bunun şakası olmaz. Özgecan'dan haberiniz oldu değil mi? Evet, lütfen bundan da haberiniz olsun. Susmayın. Siz de susmayın. Haberiniz var mıydı? Vardı. Tamam, bana tut sadece. Lütfen sosyal medyadan paylaşım yaparsanız daha çok insan duysun. Gerçekten. Tamam, bunu alın. Lütfen paylaşım yapın. Nasıl Özgecan için 3 milyar zindan edildiyse bu da insan, bu da bir kadın. Lütfen, ricamdır. Sağ olun. İyi günler. Buyurun. Özgecan için bu kadar duyuldu, bu da duyulsun, olur mu? Sosyal medyadan destek verirseniz seviniriz. Merhabalar. Dün bir trans kadın yakılarak katledildi. Haberiniz var mıydı? Olmadı mı? Unutmayın, bir gün siz de yakılarak bulunmuş olabilirsiniz. Dün bir trans kadın yakılarak katledildi Hande adında. Haberiniz oldu mu? Özgecan'dan haberiniz oldu mu? Lütfen bundan da sosyal medyadan desteğinizi verirseniz herkesin haberi olsun. Sonuçta bir insan yakılarak katledildi. Çok teşekkür ederim anlayışınız için. Merhaba. Dün Hande adında bir trans kadın katledildi, yakılarak katledildi.
İnanmıyorum ya.
Lütfen siz de sosyal medyadan paylaşım yaparsanız duyulması için elimizden geleni yapalım, olur mu?
Tamam, tamam.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tamam, Allah belalarını versin, ne diyeyim.
Versin, versin, sağ olun. Merhabalar. Dün Hande adında bir trans kadın yakılarak katledildi. Haberiniz oldu mu? Özgecan'la ilgilendiniz mi? Bir trans kadın katledildi, yakılarak katledildi. Haberiniz oldu mu? Haberiniz olmadı mı? Özgecan'dan oldu mu?
Oldu oldu.
Bundan neden haberiniz olmadı? İşte size bu yüzden dağıtıyorum, haberiniz olması için. Bir insan öldü, yakılarak öldü. Teşekkür ederiz. Merhabalar, merhabalar. Dün Hande adında bir trans kadın yakılarak katledildi. Haberiniz oldu mu? Haberiniz oldu mu? Olmadı değil mi? Özgecan'dan oldu mu? İşte bundan da olsun. Aynı durum. Bir insan yakılarak katledildi. O da yakıldı, bu da yakıldı. Buyurun. Sosyal medyadan desteğinizi verirsiniz. Seviniriz. Sağ olun. Bir kadın yakılarak katledildi. Özgecan da aynı şekilde katledildi. Lütfen sosyal medyadan bize desteğini verirsiniz. Çünkü hiçbir medya kuruluşunda, hiçbir yerde paylaşılmadı, haberi çıkmadı. Lütfen unutturmayalım, olur mu? Siz de susmayın. Trans kadın yakılarak katledildi. Haberiniz oldu mu? Özgecan'dan haberiniz oldu mu? Bu da aynı durum. Lütfen sessiz kalmayın. Sizin de haberiniz olsun. Çok teşekkür ederim. İyi günler. Dün Hande adında bir trans kadın yakılarak katledildi. Haberiniz oldu mu? Olmadı. Özgecan'dan haberiniz oldu mu? O zaman bundan da olsun. Sosyal medyadan hashtag Hande Kader adı altında paylaşımda bulun, destekte bulunursanız çok sevinirim. Dün Hande Kader adında bir trans kadın yakılarak katledildi. Haberiniz oldu mu? Özgecan'dan oldu mu? Bundan da haberiniz olsun, olur mu? Buyurun. Bir trans kadın yakılarak katledildi. Haberiniz oldu mu? Vallahi. Sosyal medyadan destekte bulunursanız seviniriz. Unutmamaya çalışıyoruz çünkü hiçbir medya kuruluşunda haberi çıkmadı. Destekte bulunursanız sevinirim. Sağ olun, iyi günler.
Merhaba. Dün Hande Kader adında bir trans kadın yakılarak katledildi. Haberiniz oldu mu? Özgecan'dan oldu mu? Bu da aynı durum. Lütfen buna sessiz kalmayalım. Bu yüzden dağıtıyoruz. Sosyal medyadan Hande Kader hashtag ile birlikte paylaşım yaparsanız çok sevinirim. Hande Kader adında bir trans kadın dün yakılarak katledildi. Bu da 21-22 yaşlarındaydı. Bu bir insanlık suçudur, bilginiz olsun. Susmayın, bir gün unutmayın. Kızınız, oğlunuz yakılmış halde bulabilirsiniz. Dün Hande Kader adında bir trans kadın yakılarak katledildi. Haberiniz oldu mu? Özgecan'dan oldu mu? Özgecan Aslan yakılarak katledilen Özge'den. Bu da aynı durum. Bu da katledildi ve bir hafta daha bir iki gün önce.
Kimden izin aldınız dağıtıyorsunuz?
Ben mi?
Ya bunu kimden izin aldınız? Şu anda olağanüstü hal var, dağıtamazsınız.
Kimseden izin almama gerek yok. Şu an bak dağıtıyorum ama. Haberiniz olsun. İnsanlık suçu dağıtmak teşekkür ederiz. Arkadaşlar dün Hande Kader adında bir trans kadın yakılarak katledildi. Haberiniz oldu mu?
Yok, hayır.
Özgecan'dan oldu mu?
Hayır.
Özgecan'dan Tamam bak bundan da olsun, olur mu?
Ondan oldu.
Sosyal medyada desteğini yaparsan sevinirim.
Tamam, beni
Güle güle. Amca nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ ol. Dün bir kadın yakılarak katledildi. Özgecan Aslan gibi. Haberin olmadı herhalde.
Yok vallahi.
Bilgin olsun. Sen de susma amca. Aklında olsun. Olur mu?
Tabii tabii.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler. Merhabalar, afiyet olsun. Dün Hande adında bir trans kadın yakılarak katledildi. Haberiniz oldu mu? Özgecan Aslan'dan oldu mu?
Evet.
Bundan da olsun. Lütfen sosyal medyadan desteğinizi verirseniz. Çünkü hiçbir medya kuruluşunda görülmedi. Zekeriyaköy'de yakılmış halde bulundu.
Aa.
Evet, destek verirseniz çok sevinirim. İyi günler. Merhabalar. Dün Hande Kader adında bir trans kadın yakılarak katledildi. Haberiniz oldu mu? Olmadı. Özgecan'dan oldu mu? Tamam, lütfen bundan da haberiniz olsun. Sosyal medyadan sadece destek verirseniz daha çok duyulmasını istiyoruz, o kadar.
Tamam, ezber alsanıza. Ya
Unutmayın, bir gün siz de yakılabilirsiniz yani. Böyle düşünün. Sosyal medyada daha çok paylaşım yapıp destekte bulunursanız çok sevinirim.
Tamam,
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Merhabalar, afiyet olsun. Bölüyorum ama dün Hande isimli bir trans kadın yakılarak katledildi.
Evet. Evet.
Çok güzel haberiniz var. Sadece tek isteğimiz sosyal medyadan daha çok paylaşın, daha çok arkadaşınıza anlatırsanız çok seviniriz.
Tabii tabii, transfobi cinayetleri zaten politiktir böyle bakın.
Çünkü lütfen size bunu bırakıyorum. Çok sevinirim. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Afiyet olsun tekrar.
Ben geliyorum abi sana gene abi.
Abi dün bir kadın yakılarak katledildi. Haberiniz oldu mu? Zekeriyaköy'de cesedi bulundu. Olmadı değil mi? Özgecan Aslan gibi bu da yakılarak katledildi.
Çok pardon kardeşim. Çok pardon.
Bilginiz olsun.
Ne alıyordun?
50 kuruş alacağım.
Bırak şeyi bırak.
Ne zaman bu olay?
Bir haftadır kayıp, dün cesedi bulundu.
Kim yakmış abi?
Yani kimin yaktığını bilmiyoruz. Zaten onun için çalışmalar var. Sadece bilginiz olsun istedim. Sosyal medyadan da destek verirseniz sevinirim. Buyurun. Adı Hande Kader. Zekeriyaköy'de yakılarak bulundu. Hande Kader adında bir trans kadın yakılarak katledildi. Haberiniz oldu mu? Olmadı mı? Özgecan'dan oldu ama değil mi? Bundan da olsun. Sosyal medyadan paylaşım yapıp desteğini bize, yani bize yardımcı olursan çok seviniriz. Lütfen Facebook'tan, Twitter'dan, herhangi bir sosyal medyadan Hande Kader hashtag ile paylaşım yaparsanız çok sevinirim. Tamam. Olur mu? Çok teşekkür ederim. İyi günler. Hashtag Hande Kader adı altında paylaşım yaparsanız çok seviniriz. Lütfen, çünkü hiçbir medya kuruluşunda yoktu bu. Sizden ricamız sadece paylaşım yapmanız. Teşekkür ederim. Hande Kader adında dün bir trans kadın yakılarak katledildi. Haberiniz oldu mu?
Evet, benim oldu.
Paylaşım yaptınız mı Facebook'ta, Twitter'da?
Ben Facebook ve Twitter kullanmıyorum.
Herhangi bir sosyal medyadan Hande Kader hashtag ile paylaşım yaparsanız, destekte bulunursanız çok seviniriz. Unutmayın, her gün benim de başıma gelebilir, senin de onun da başına gelebilir. Tek ricam bu sizden. İyi günler, afiyet olsun. Hande Kader adında bir trans kadın yakılarak katledildi biliyorsunuz.
Biliyorum.
Sosyal medyadan sadece desteğinize devam etmenizi istiyoruz.
Yo, yaptım.
Duyulması için.
Yaptım.
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim.
Yaptım. Rica ederim.
Çok sağ olun.
Biliyorsun değil mi?
Dün Hande adında bir trans kadın yakılarak katledildi. Özgecan gibi yakıldı ve hiçbir medya kuruluşundan çıkmadı. Haberiniz var mıydı? Hayır, yok. Teyzeciğim, sosyal medyadan herhangi bir yerden, akrabalardan, oradan buradan çay sohbetinde bahsedersiniz bile bu bizim için yeterli.